Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Bilinçli Tüketim Aritmetiği Test iki sayfa iki yüz dört ve iki yüz beşi beraber çözü-, çözmeye çalışacağız. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. bir ve ikinci sorudaki bilgileri aşağıdaki tabloya göre cevaplayınız diyor. Aşağıda bir ülkenin beş yıllık ithalat ve ihracat verileri gösterilmiştir. Buna göre diyor dış ticaret açığı olan yıl aşağıdakilerden hangisidir? Önce ithalat ve ihracat ne demektir onu bir açıklayalım. İthalat dış ülkeden ülkemize alınan ürünler, ihracatsa ülkemizden dış ülkelere satılan ifadelerdir. Şimdi bakacağım, eğer, e, ithalat fazlaysa direkt artı olarak, e, özür dilerim, ihracat fazlaysa artı olarak, ithalat fazlaysa eksi olarak, yani giren ürün fazlaysa eksi, çıkan ürün fazlaysa artı olarak ne yapacağız? Niteleyeceğiz. Şimdi geliyorum, ihracat altmış beş, satış altmış beş, e, alış altmış. O zaman burada artı beşlik bir fazlalık var. E, ithalat yetmiş, ihracat altmış sekiz, yani direkt alınan ürün daha fazla eksi ifade edilir. yetmişe yetmiş iki artı iki, ihracat daha fazladır. seksene yetmiş dört, ihracat daha fazladır ve yetmiş dörde yetmiş üç direkt ihracat nedir? Daha fazladır. Şimdi buna göre dış ticaret açığı olan yıl aşağıdakilerden hangisidir? Dış ticaret açığının olması demek ithalatın daha fazla olması demektir. Bakıyorum, eksi iki olarak ithalatın daha fazla olduğu yıl hangi yıldır? iki bin on altı yılıdır. Cevabımız B şıkkındadır. İkinci sorumuza bakıyorum. Dış ticaret fazlasının en fazla olduğu yıl, bakıyorum artı altı olan kim var? iki bin on sekiz yılı var. Olduğu yıl aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız nerededir? iki bin on sekiz yılındadır diyorum ve ilk iki sorumuzu geçiyorum. Üçüncü sorumuza geldim. Yunus evinde iki çeşit lamba kullanmaktadır. Klasik lamba on beş watt, tasarruflu lamba on iki watt'tır. on watt'lık lamba günde on, on watt'lık bir lamba bir saatte on watt elektrik harcamaktadır. Bir günde evinin farklı iki odasında bu lambaları ayrı ayrı altışar saat kullanan Yunus bir odada diğerine göre yüzde kaç tasarruf yapar? Şimdi on beş watt'lık ampulü altı saat kullanırsam direkt doksan watt'lık ne yaparım? Bir enerji kullanırım. Eğer on iki watt'lık ampulü altı saat kullanırsam yetmiş iki watt'lık bir enerji harcarım.
O zaman doksan eksi yetmiş ikiden on sekiz wattlık ne var? Bir enerji tasarrufu var ikinci durumda. O zaman şunu söyleyebilirim. doksanda eğer on sekiz ise yüzde kaçtır şeklinde ifademi niteleyebilirim. Kaç katı? beş katı. Bunun da ne olacak? beş katı olacak. O zaman x'imiz direkt yüzde yirmi tasarruf sağlar şeklinde cevabımızı D şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Direkt yine ikili bir soru. Dördüncü ve beşinci soruları aşağıdaki verilere göre cevaplayınız demiş. Bir ülkede motor silindiri bin altı yüz santimetre küp olan, e, araçlara uygulanan özel tüketim vergisi oranı yüzde elli. Motor silindiri bin altı yüz ve iki bin santimetre küp arasında olanlara uygulanan özel tüketim vergisi oranı yüzde doksandır. Buna göre motor silindir hacmi bin dört yüz. bin dört yüz hangi kategoriye giriyor? bin altı yüz santimetre küpe kadar olan kategoriye giriyor. <clears throat> Affedersiniz. bin altı yüze kadar olana giriyor. O zaman Ö T V'miz ne kadardır? yüzde ellidir. elli bin lira olan bir araca ödenen Ö T V miktarı, o zaman elli bin liranın ne yapacağım? Direkt değer olarak yüzde ellisini bulacağım. elli bölü yüz olarak niteledim. Şuradan attım. iki tane sıfır. beş bin çarpı beşten yirmi beş bin liralık ne uygulanır? Bir Ö T V uygulanır. İkincisine geliyorum. Motor silindir hacmi direkt bin yedi yüz santimetre küp olan, bin yedi yüz olan da bin altı yüz ile iki bin arasında olan, buna da yüzde doksanlık bir Ö T V uygulanıyormuş. Fiyatı yüz on dört bin lira ise fabrika çıkışı ne kadardır? O zaman ürünümün fiyatı, arabamın fiyatı A olsun, başlangıç fiyatı. Buna yüzde doksan Ö T V'yi ekleyelim ve değerimiz nereye eşit olsun? yüz on dört bin lira eşit olsun. Hemen şu sıfırları attım. Şurayı ifadenin paydasını eşitledim. on A, dokuz A daha on dokuz tane A bölü on değer olarak ne eşit oldu? yüz on dört bin lira eşit oldu. yüz on dört, on dokuzun kaç katı? altı katı, altmış, elli dört, yüz on dört. Şurayı sadeleştirdim. Şuraya altı geldi. altı bin ile onu çarptım. Değerim kime eşit oldu? Direkt altmış bin T L'ye eşit oldu. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır diyebiliriz beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. Bir otomobilin satış fiyatı Ö T V dahil fiyatına yüzde yirmi K D V eklenerek hesaplanmaktadır. Tamam. Motor silindir hacmi bin beş yüz santimetre küp olan bir araç için yüzde elli Ö T V uygulandığına göre, yani önce Ö T V'yi uygulayacağım. altmış bini bir yazıyorum. Bunun bir yüzde ellisini bulalım. Yarısı gerçi ama olsun. Şurası bire iki. altmış bin bölü ikiden otuz bin liralık neyimiz var? Bir Ö T V'miz var. Şunu Ö T V olarak yazdım.
altmış bine otuz bin lirayı eklediğimizde arabamızın direkt Ö T V'li fiyatı ne geldi? doksan bin lira olarak geldi. Buna diyor yüzde yirmi ek K D V eklenir diyor. O zaman doksan binin ne yapalım? Bir yüzde yirmisini bulalım. doksan bin çarpı ne diyeceğim? yirmi bölü yüz. Şunları attım. Direkt dokuz, dokuz yüz ile yirmiyi çarptım. Ne geldi? on sekiz bin T L'de K D V ekledim üzerine. Buna göre aracın satış fiyatı, yani en son fiyatı soruyor bana. Ne yapacağım? doksan bin T L'nin üzerine on sekiz bin lirayı eklediğimizde aracımız ne olarak? yüz sekiz bin lira olarak nerede? Direkt B şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum altıncı sorumuzda. Yedinci sorumuza geldim. Bir cep te- telefon şirketi cep telefonu satış fiyatlarını yüzde yirmi beş Ö T V dahil fiyatına yüzde yirmi K D V ekleyerek yapıyor. Yani başlangıçta bir önceki örneğe benziyor. Telefonumuz yüz x olsun. O zaman yüz x'in yüzde yirmi beşi yirmi beş x'lik bir Ö T V var. Direkt ekledim ona. Direkt yüz x ile yirmi beş x'i topladığımızda yüz yirmi beş x Ö T V'li fiyatı. Ö T V'li fiyat. Şimdi bunun üzerine ne yapacak? yüzde yirmi bir K D V ekleyecek. K D V'sini de ekleyelim. Hemen yüz yirmi beş x'in ne yapalım? Direkt yüzde yirmisini bulalım. Veyahut da beşte biri de denk gelir. yüz yirmi beşi beşe bölersem yirmi beş x'likte neyim var? K D V oranım var. O zaman ifade olarak yüz yirmi beş x'in üzerine yirmi beş x daha eklediğimizde yüz elli x'lik bir fiyat oluştu. Buna göre satış fiyatı bin iki yüz T L olan, o zaman yüz elli x değer olarak ne gelecek? bin iki yüz. Şunları attım. yüz yirmi bölü on beşten x'ini buldum. Direkt sekiz buldum. Buna göre diyor toplam vergi tutarı ne kadardır? Şimdi bak, ister bütün fiyatı bulursun. Başlangıç fiyatını. Telefonun fiyatı yüz x'ti. O zaman telefonu yüz ile sekizi çarparım. Ne gelir? sekiz yüz T L başlangıç fiyatı gelir. Telefon kaça satılıyor? bin iki yüz liraya. bin iki yüzden de sekiz yüz başlangıç fiyatını çıkarırsan ne kalır sana? dört yüz vergi kalır. Hocam ben öyle yapmadım. Şöyle yaptım. yirmi beş x buradan Ö T V geldi. yirmi beş x de K D V geldi. elli x'lik bir vergi var dedim. X'i sekiz buldum. elli ile sekizi çarptım. Yine dört yüzü bulursun. Nasıl istersen yap. Ee, sonuca gittikten sonra hiçbir yol sıkıntı değil.
Sekizinci soruma geldim. Gökçe üç bin dört yüz T L olan gelirinden beş yüz kırk dört T L, Zeynep ise iki bin sekiz yüz lira olan gelirinden beş yüz altmış lira vergi ödemektedir. Buna göre Gökçe'nin ödediği vergi Zeynep'in ödediği vergiden kaç lira eksiktir? Şimdi bakalım. O zaman şunu söyleyelim. üç bin dört yüz liranın belli bir yüzdesi x bölü yüzü direkt ne kadardı diyelim? beş yüz kırk dört T L'dir diyelim. Şunları atalım. Şunları atalım. otuz dört x değer olarak ne olsun? beş yüz kırk dört mü? Buradan ne geliyor? on, on altı geliyor. X değer olarak ne çıktı? on altı. Bu kiminki? Gökçe'ninki. İkincisine bakıyorum. İkincisini de farklı bir kalemle yapayım. iki bin sekiz yüz liranın diyeyim. Yüzde y'si, bu da Zeynep için. Y bölü yüzü diyelim. Direkt beş yüz altmış T L'ye eşit olsun. Şu sıfırları atalım. yirmi sekiz Y beş yüz altmış ise yirmi sekiz elli altı iki katı. Y'yi de ne buldum? yirmi buldum. Bu da kimin? Zeynep'in. Ne diyor? Zeynep'in ödediği vergi yirmi, yüzde yirmi. Direkt Gökçe'nin ödediği gelir vergisinden yüzde kaç eksiktir diyor. yirmiden on altıyı çıkarırsanız değer ne olarak? dört olarak ne yapar? B şıkkında karşımıza çıkar diyorum sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. Hemen bakalım ne diyor. Aşağıdaki tabloda bir beyaz eşya mağazasında satılan iki ürünün K D V hariç ve K D V dahil fiyatları verilmiştir. Beyaz eşyalara uygulanan K D V oranı yüzde yirmi ise A eksi B kaçtır? Önce A'yı bulalım. Şu K D V dahil fiyatını bulmak için ilk önce buzdolabında yüzde yirmilik ne yapacağım? Bir K D V ekleyeceğim. üç bin beş yüzün önce yüzde yirmisini bulalım. yirmi bölü yüz olarak yazdım. Şunları, e, sadeleştirdim. otuz beş çarpı yirmiden yedi yüz kimin? K D V. Kimin? Buzdolabının. O zaman üç bin beş yüz artı yedi yüz ne geldi? dört bin iki yüz direkt kime eşit oldu? A'ya. A'yı buldum. Şimdi B'ye geleceğim. B için de bu sefer yüzde yirmi K D V uygulanmış hali. Bir buz, çamaşır makinesinin fiyatı var. B dedim. K D V'siz fiyatı. Bir de buna yüzde yirmi K D V'yi uyguladım. yirmi B bölü yüz dedim. Değerim kime eşitmiş? iki bin dört yüze. Şunları sadeleştirdim. bire beş. Şunun paydasını beş ile eşitledim. beş B artı bir B'den direkt altı B bölü beş değer olarak kime eşit oldu? iki bin dört yüze mi? Şunları sadeleştirdim. Ne geldi? dört yüz bir kaldı şurada. beş ile dört yüzü çarparsam B'yi de ne buldum? iki bin T L olarak buldum. Yani şurası da neymiş? iki bin T L'ymiş. Bize neyi soruyor? Direkt A eksi B'yi soruyor. A dediğim değer dört bin iki yüz, B dediğim değer iki bin'dir. Çıkarttığımızda ne kalacak bize? iki bin iki yüz gibi bir bedel kalacak. O da nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. Aşağıdaki tabloda dünya genelinde bölgelere göre günlük kişi başına düşen su tüketim miktarları verilmiştir. Verilsin. Bu bilgiye göre Arap ülkelerinde yaşayan bir kişinin günlük harcadığı su miktarı. Arap nerede? Şurada yüz ellide. Afrika ülkelerinde yaşayan bir kişinin günlük harcadığı su miktarından yüzde kaç fazladır? Direkt Afrika'ya geliyorum. altmış. Önce şöyle yapalım. yüz elliden altmışı çıkaralım. Ne kaldı? doksan mı kaldı? O zaman doksanın yüzde kaçı yüz ellidir? E, altmışın yüzde kaçı doksan eşittir diye yorum yapalım. Çünkü kaçta, yüzde kaç fazlasından bahsediyor. Hemen altmış direkt litrenin yüzde x'i ne diyeceğim? Direkt doksandır şeklinde ifadeyi ne yapacağım? Niteleyeceğim. Şunları sadeleştirdim. dokuzda yüzü çarptım. dokuz yüz altıya böldüm. X yüzde yüz elli fazlasıdır şeklinde cevabı nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. on birinci sorumuza geldim. Aşağıdaki tabloda büyükşehir belediyeleri dışında belediyelere uygulanacak olan çevre temizlik vergisi tarifesi verilmiştir. Verilsin. Buna göre birinci grup üçüncü derece. Birinci grup şurada. Üçüncü derece şurası. Yani iki bin altı yüz. bir, üç, iki bin altı yüz diyorum. Ve ikinci grup ikinci derece. Onu da farklı bir kalemle işaretleyelim. İkinci grup ikinci derece şurası. Yani iki bin. İkinci grup ikinci derecede iki bin diyorum. Bir binada oturan daire sahibine göre yüzde kaç daha fazla vergi vermektedir? Önce iki bin altı yüzden iki bini çıkarttım. Ne kaldı? altı yüz liralık bir vergi ödemesi kaldı. Şimdi kiminkini soruyor? İkinci grup ikinci dereceninkini soruyor. O zaman iki binde direkt altı yüz liralık bir fazlalık varsa yüzde kaçtır şeklinde ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Şunları ifade olarak şöyle atalım ikisini. yirmi x değer olarak altı yüz ise her tarafı şunları da attım. iki x altmış ise x nedir? otuzdur. yüzde otuz fazla bir vergi ödemesi vardır. Yorumunu yapabiliriz on birinci sorumuzda.
on ikinci sorumuz. Tebligat tarihinden sonra on beş gün içinde ödenen trafik cezalarında yüzde yirmi beş indirim uygulanmaktadır. Yine bir önceki testte buna benzer bir soru vardı. iki yüz kırk lira trafik cezası gelen bir kişi bu cezayı tebligat tarihinden on beş gün içinde öderse kaç lira ceza verir? Yani iki yüz kırkın önce ne yapalım? Bir yüzde yirmi beşini bulalım. Veya dörtte bir de diyebilirsiniz. Sadeleştirdim. iki yüz kırk bölü dörtten altmış T L'lik ne var? Bir indirimi var. Normal cezamız iki yüz kırk liraymış. Erken ödediği için altmış T L'lik bir indirim aldım. iki yüz kırktan altmışı çıkarttım. Ne geldi? yüz seksen T L'lik bir ceza geldi diyoruz. Bir sonraki